Adını verdiği isimler önce savcı sonra hakim tarafından kayıtlara geçirilmiyor. Bu nasıl bir hukuk devleti anlayışıdır? Bunların ebediyen gizli kalacağını mı düşünüyorsunuz? Her yerde olduğu gibi Gaziantep'te de Gaziantep basınına ne kadar ağır baskılar yapıldığının farkındayız. Dün Osmaniye'de Afganlarla ilgili bir haber yaptığı için Tolga Balcılar tutuklandı, gazeteci. Ama Tolga Balcılar'ın tutuklanmasının gerçek nedeni Afganlarla ilgili yapmış olduğu haber değil, Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu yolsuzlukları ortaya koyması ve Hatay'a Zafer Partisi heyeti alınmadığı zaman Erzin'e gelip benimle röportaj yapmasıydı. Dün Osmaniye'de basın toplantısı yaparken gördüm ki Osmaniye basını baskı ve yıldırma operasyonları karşısında ağır şekilde korkutulmuş.
Şimdi bu korkuyu, bu baskıyı, yerel basına yönelik baskı operasyonlarını Gaziantep'te de görüyoruz. Bu dönem geçecek. Bu dönemin suçluları bu dönem aşılıp Türkiye'de hukuk devleti kurulduğu zaman mahkemelerde bugün yapmış oldukları yolsuzlukların, işlemiş oldukları suçların bedelini hukuk önünde ödeyecekler. Biz Zafer Partisi olarak hem sevgili Gaziantep'lilere hem de bütün Türk kamuoyuna bu konuda söz veriyoruz. Sonuna kadar takipçisi olacağız. Keza bir konuyu daha önemli altını çizerek gündeme getirmek istiyoruz. Gaziantep sığınmacı baskısı altında inlerken iktidar Suriyelilere vatandaşlık vermeye bütün gücüyle devam ederken sarı muhalefet bu konuda iktidarın suç ortaklığını susarak yaparken Zafer Partisi'nin kurulmasıyla birlikte Gaziantep halkının, Hatay halkının, Şanlıurfa, Kilis, Konya, İstanbul, İzmir, özetle bütün Türk halkının sığınmacılar dönsün şeklindeki iradesi Türk siyasetine taşındı. O günden bu yana Erdoğan, ben bir milyon Suriyeli'yi yollayacağım, Kılıçdaroğlu biz de davul zurnayla Avrupa Birliği'nden fon bulup yollayacağız. Meral Akşener ya biz de yollamayı düşünüyoruz şeklinde ortaya çıktılar. Ancak Türk halkı bunların samimiyetsizliğinin farkında. Gaziantep'li biliyor ki, Hataylı biliyor ki, tüm Türk halkı biliyor ki sığınmacıları vatanlarına yollayabilecek bir tek parti var. O da Zafer Partisi'dir ve bu konuda programı, iradesi, kararlılığı olan parti Zafer Partisi'dir. Eğer Zafer Partisi Türk milletinin iradesini siyasete taşımasaydı ne Erdoğan yalancıktan ben de bir milyon Suriyeli yolluyorum derdi, ne de bugün Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener sığınmacılar meselesini gündemlerine alırlardı. Ancak bir kez daha Türk milletinin saray ve sarı muhalefet tarafından bu konuda aldatılmasını, onlara yalan söylenmesini bütün gücümüzle söz veriyoruz, engelleyeceğiz. Buradan tekrar Türk halkına ve sevgili Gaziantep'lilere sizin aracılığınızla saygılarımızı sunuyoruz. Bugün ve yarın Gaziantep'te temaslarımızı sürdüreceğiz. Değişik kurumları, kuruluşları ziyaret edeceğiz. Esnaf ziyareti yapacağız. Gaziantep'in nabzını tutarak gündeme Gaziantep'in sorunlarını Zafer Partisi olarak taşıyacağız. Buyurun. Sorularınız varsa cevaplandırmaya hazırız.
Sayın Genel Başkanım, erken seçim geliyor mu?
Normal şartlarda bir erken genel seçim görülmüyor. Çünkü erken seçim için karar alındığı takdirde eski yasayla seçime gidilmesi gerekecek. Ee, bu da e, iktidar bloğunun hiç işine gelmiyor. Onun için de zaten yasayı değiştirdiler. Şu anda iktidar bloğunun toplam oyu yüzde otuz altı yüzde otuz sekiz bandında.
M H P ile AK Parti.
Evet. Ve böyle bir ortamda ekonomi daha da e, kötüye giderken yüzde on üçlük bir oy artışı hiç mümkün değil. E, bir intihar operasyonu yaparlar mı? Rus ruleti oynarlar mı? Onu da hep birlikte göreceğiz. Ama normal şartlarda beklemiyoruz.
Seçimde Zafer Partisi nerede görüyorsunuz?
Zafer Partisi on üç Aralık iki bin yirmi ikiden sonra yapılacak her seçime katılacak. Çünkü partimizin örgütlenmesini tamamladık. E, kongresini gerçekleştirdik. Yargıtay'daki işlemlerimizi hallettik. Şimdi çalışmalarımızı sürdürüyoruz ve on üç Aralık iki bin yirmi iki sonrasında yapılacak her seçime parti olarak katılmaya hazırız.
Teşekkür ederim.
Peki. Evet. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.